Tamam mı? Ayarları tamam mı? Evet.
Ya abi kuyruk biraz şey yapıyor ya. Sallıyor. Hoppa.
Ne o?
Oluyor.
Arada bir şey yapıyor.
Side'inden yiyince biraz şey yapıyor.
Ne nedir yapıyor?
Kuyruk titriyor abi ya.
Yapma be.
Gain az fazla. Yandan yiyince rüzgar hemen
Aynen.
salınıma giriyor.
E, düzeltemiyor musunuz?
Düzeltiriz de <laughs> çok da uğraşasım yok.
İn-
Kafa turu az ya. Şey yapıyor.
Hmm.
Çok uğraşmak gerekiyor kuyruğuyla. Devri standardın dışında kullandığım için.
Kaç devir şu anda abi?
bin altı yüzlerde abi. Yani öyle tahmin ediyorum. Oba! Bu tarafta çok şey yapıyor.
Yalnız şey öyle. Ufak ufak başlıyor salınıma böyle.
Ha.
Vuda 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 <laughs> giderek.
İşte. Ya uğraşmak lazım kuyrukla bayağı. Düzgün değeri bulabilmek için.
Kayışı az daha gel ben bence.
Ne?
Parlayı büyütsen acaba?
Büyüttüm. yüz on beş yaptım.
yüz on beş.
Şöyle arkadan alınca rüzgarı çok yapıyor. Şu açı daha iyi.
Ah.
Ama keyifli ya düşük devir. Biraz kuyruğu saymazsak yani.
Çok güzel abi. Çok çok güzel abi.
Bir de düşük gibi de değil yani.
Ne net uçuyorsun abi. Çok güzel ya.
Harbiden böyle göstere göstere çıkıyor hareketler.
Abi ya.
Şunu bir daha deneyeyim bakayım. Demin çok güzel olmadı. Yine olmadı. Dur bakayım.
Ünite ne vardı bunda?
İkon var abi.
Rescue var mı bunda?
Var. Demin çektim zaten. Yine çektim. Tam veremedim ya geriye. Ay.
Nerede?
<laughs> Şimdi iyi kurtardı.
Kaç dakika oldu ya? dört dakika ben zaten oldu.
İşte son biraz kaldı da.
Gerçi low R P M olunca piller de dört bin beş yüz ama gerçi.
Low. Soğuk ya, çok zorlamam.
Soğuk aynen.
Yoksa gider bu. altı dakika gider abi.
Gider. Rahat gider abi. Yani şimdi bunu indirmek de dert.
Niye?
Kuyruk sürtüyor yüz on beş ya. Çok şey inmek gerekiyor. Nizami <laughs> inmek gerekiyor.
Acele etme abi.
Çek.
Hı. Süper.
Ah. Oh.